Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
A few moments later.
Ben Fatih. Biz de arkadaşlar Dijital Sirk diye bir çizgi filmimiz vardı. Hatta hatırlarsınız geçenlerde üç yüz altmış derece gözlüğümüzü alıp biz de Dijital Sirk'in içine girmiştik. Oh, bir dakika bir dakika. Onu izlemeyenleri görüyorum. Ah! Ah! Şuradaki i butona tıklayarak onu izlemeye gidebilirsiniz. Çizgi filmi hatırlarsanız arkadaşlar bazı detaylar bize verilmiyordu. Mesela Kaufmo'ya ne oldu?
Yani mesela
Ya da Pomni'nin hayatı önceden nasıldı? Nasıl birine benziyordu? Nasıl bir şekli vardı? Nasıl o hale geldi? Ya şahsen ben bunu çok merak ediyorum. Eminim sizler de merak ediyorsunuzdur ve bugün sizlerle beraber bu soruları açıklayan bazı animasyonlar izleyeceğiz. Bakın başımıza ne gelecek? O zaman da bu da gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, itibariyle animasyonumuz başladı. Aa bak, aa, Kaufmo, bak bak Kaufmo'nun önceki hayatını izliyoruz şu anda. Ya bak ben şu tavşan Jax'i var ya hiç sevmiyorum var ya.
Benim suçuma.
O, o, adam, o adamın tipinde bir şey var. Kesin var ya ilerleyen bölümlerde onunla ilgili bir şey çıkacak. Bak dedi dersiniz, dedi dersiniz. Ya o kadar güzel vakit geçiriyordu, sonra odasına gidince ağlıyor ya. Kaufmo ya ya, ya bu ben ya. <laughs>
Bak bunu buradan alın.
Ya bak ne güzel şeyler ve eğlenceli vakit geçiriyor ama odasına girince kafayı yiyor adam. E adam da haklı yani. Ve ben de öyle bir şey hapsolsa ben de kafayı yerdim.
Sen konuşma.
Aha bir dakika bir şey izliyor. Ya önceki hayatı böyleymiş Kaufmo ya. Ailesi varmış, ailesine sarılıyormuş ya. Öyle mal gibi bakarsın işte. Bilmediğin gidip oyunları oynarsan böyle bak aha ne böyle. Ağzı açık bir şekilde bakarsın mal gibi. He. Aa bak bak Kaufmo da aynı çizgi filmdeki Pomni gibi böyle çıkış kapıları falan görmüş ama çıkamamış. Adam en sonunda kafayı yemiş. Adam çok haklı lan. Vallahi bak bak bu adam canavar olmasın da kim olsun, ben mi olayım canavar? Her like bu adama çıkış kapısı. <laughs> Ya bak adam işte şimdi canavara dönüşüyor ya. Ya bak böyle böyle dönüşmüş işte, bunlar böyle böyle canavar oluyor. Ya bir, ben bir şey diyeceğim, bu kadar tipsiz bir canavar ben daha görmedim. Aa, ne oldu lan? Nereye geldik? Bu ne oğlum? Ha? Aa! Bu Pomni'nin şeyi, gerçek hayattaki hali. Pomni bu, Allah kahretsin şu kızın tipe bak ya. İyi ki var ya bu dijital sirkin içinde hapsolmuş. Dijital sirkin içindeki hali daha tatlı. Harbiden niye bu kadar tipsiz böyle? Aa, aa mutlu olmuş lan niye? Aa dijital sirk diye bir şey. Ya kızım girme öyle şeylere. Onlar hep yalan. Kızın öyle çok da mükemmel bir hayatı yokmuş. Böyle ne bileyim herkes bir, bir şey yapıyor. Baksana tişört beğeniyor, annesi yok o alacağım bunu giy diyor falan filan. Kızın ne bileyim böyle okul hayatı falan. Aslında zengin de bir hayatı var gibi yani. Ya niye mutlu değil anlamadım.
Abi sen de bir s**kimden anlamadın.
Ya bak bak hep böyle böyle kandırıyorlar işte bak. Gitti şeker verdi, bir şey verdi.
Ne oluyor lan? Bence bu kızın canı çok sıkılmış. Tamam işte gayet iğrenç b***tan bir hayatı varmış. Eee sonra? Bir gün ansızın gece uyurken o palyaçonun verdiği şeker aklına geldi. O şekeri aldı ve şekeri yedi. Efendim Loki? Loki sen oraları pek yıkacaksın gibi görünüyor ama. Loki ışığına iner misin? Get the light fuck up! Bu ne anlama geliyor? Ya hayır sen orayı kıracaksın ya. Hayır ışığı kıracaksın dur. Ve şekeri yedi. Ya sen niye el alemin verdiği şeyi yiyorsun ya? Aa bir dakika, bu şekeri yiyince mi Pomni'ye dönüşmüş? Yo! Oğlum bu kız V R gözlüğü takmamış mıydı? Böyle, böyle değil lan bu. Ne, aa, oğlum şeker yedi, portal açıldı. Ne oluyor lan? Ve açılan portalın içeri girdi. Kendini mutlu zannediyordu. Böyle pastalar pastalar şekerler vardı. Ama bir anda Pomni'ye dönüştü. Ben hayatım bu kadar... Oğlum bizi bir şey diyeceğim. Çizgi filmin orijinali böyle değil ki ya. Niye böyle anlattınız? Aa, aa bir dakika. Parmağının biri de bir. Öyle mi lan harbiden? Bir dakika. Hiç ona dikkat etmedim. Pomni. <gasps> Pomni dört tane parmağı varmış. Evet, parmakları dört tane oldu. Ayakların garip şey oldu. Sonra da Pomni işte. Eh. Ya ben ben bunu da hiç sevmiyorum. Değil bu. K, K, K. Bak bu, bu adamda da bir şey var. Bak bu adam da çok sakat bir adam bu. Şu Jax'le Caine'i hiç sevmiyorum. Ve sonra Pomni dünyayı tanıttı. Ama Pomni çıkış kapıları görmeye devam ediyordu. Aynı Kaufmo gibi. Yazık yazık garibim. Sonsuza dek orada kaldı. Ya işte buradan da ne anlıyoruz? Öyle herkesin verdiği şekeri yemeyecekmişiz. Ya öyle sonra gidip duvarlara exit mexit yazarsın. Ama çıkamazsın. Sonra da böyle canavarlara dönüşen kafmolardan kaçarsın. Çıkış kapısı arıyor. Ya garibim kendi bilgisayarını görüyor. Anca böyle görüyor. Aa bir dakika. Kaufmo içine girdi. Ne oldu? Ya hayır hayır bu da canavara dönüşüyor. Ya hayır ya. Ya gitti bu da canavar oldu ya. Ya o öldür onu. Ö, o bak evet evet Jax öldü bak onu hiç sevmiyorum bak. O Jax'le Caine'i öldürebilirsin, çok mantıklı bir hareket. Evet arkadaşlar bir sonraki animasyonumuza geçtik. Ne oluyor lan? Biraz çok hızlı başladı. Y- yine Pomni canavardan falan kaçıyor. Ya bu Kaufmo'nun çektiği nedir be kardeşim ya? Bu adam çektiği nedir? Adam tek şeyi şakalar yapmaktı. Palyaçoydu adam ya. Anam anam ya Ragatha da canavar oldu ya. Hepsi bunlar canavar oluyor. Ne oluyor oğlum? Ya ya bu da çok korkak ya. Hep böyle yastıkların altına falan giriyor. Ya bunun kesin başına bir iş gelecek. Kesin bu bir sonraki canavar olacak. Ya hadi hadi millet canavar oluyor, siz burada hala konuşuyorsunuz. Kaçın gidin lan. Aha kaçıyorlar. Şey nerede? Şu uçan kaçan ağız pörtlek gözlü abi. Bu adam ne, nedense hep böyle şey bir olay oldu kayboluyor.
Hayır hayır hayır, ben dedim ama bu geri zekalı, bu da canavar olacak dedim ya. Ya al işte, bu da canavar oluyor, gidiyor bu. Ya oğlum işte ya. Tamam şey nerede şey? Caine midir? Bu, bu adam niye ortada yok? Ya baksana oğlum, adamlar duvarlarda yürüyor. Oradan oraya atlıyor. Şey yapıyor. Oha! Ya bu da uyuyor ya. Ya ben ben bu adamı gerçekten hiç sevmiyorum. Ya hayır hayır hayır, bu ismini bilmediğim ablayı da yiyecekler. Aa, aa iyi bari. Tamam tamam iyi bari. O, onları şey yaptılar, yediler. Ya kaç kaç, tamam, o çok fazla oyalamaz onları.
They're gonna see us. Move.
Tamam. Tamam kaçlar kaçlar, sıkıntı yok. Ya bu şey nerede hala? Caine uyanmadı mı? Hala uyuyor bu adam ya. Biri şunu uyandırsın. Ya hayır. Hayır, ismini bilmediğim ablayı yediler. Oğlum bunlar gitgide çoğalıyor, ne oluyor?
Dead end.
Eyvah eyvah. Ya bunlar da ölecek ya. Hepsi canavar olacak sonra dijital sirk, dijital canavarlar olacak. Ya hayır hayır. Tamam onu öldürün, onu öldürün. Aa o da gitti. Oo! Oo! Hiç hiç sevmiyordum, hiç hiç sevmiyordum. O da canavar oldu. E ne oldu şimdi, Pomni tek başına mı kaldı?
Oh, uh, what's that?
Ya geri zekalı uyansana ya. Millet canavar oluyor ya. Orada hala koymuş yatıyor ya. Kafayı yiyeceğim ya. Şuna bak, bir de horluyor. Nasıl horluyor lan? Oğlum bu adamın gırtlağı yok. Ne neyse çok şey yapmayacağım. Ya hayır. Ya canavarlar bu adamı da yiyecek.
Don't hurt me.
Aa, aa gidiyor. Aa, aa Pomni'ye gidiyor. Oo günaydın abi. Günaydın günaydın.
Günaydın.
Yeni mi uyanıyorsun geri zekalı? Yeni mi uyanıyorsun? Oho. Bu adam, bu adam hem kötü hem işini yapmıyor. Bence dijital sirkten atmalılar oğlum bu adamı.
Oh, amazing. Back to normal.
Bir de amazing diyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bence adamın toplanıp dalmaları gerekiyor. Ya bence toplanıp şu adamı direkt alın ya. Bunlar da burada kavga ediyor. Evladım durun, kavga etmeyin. Durun durun. Ya ben hayatımda bu kadar saçma bir ekip görmedim. Orada kavga ediyor. Bunlar da gülüyor. Birileri canavar oluyor, bu uyuyor. Nasıl bir ortam lan bu? Ne oluyor lan? Bir dakika bir dakika. Bu arka plan. Squid Game. Bir dakika oğlum, ne alaka? Bir dakika ne oluyor?
What am I doing here? Damn it. Is this...
Bir dakika. Rainbow Friends. Oğlum ne oluyor lan? Nasıl bir video? Dijital Sirk ve Rainbow Friends karakterleri Squid Game oyununda. Bunlar hayatta hayatta kal. Hepsi ölür bunların. Hepsi geri zekalı. Ya bunun da var ya beyni gidip gidip duruyor. Aa oyun başladı. Bir dakika oyun başladı. Ya Allah sen şunların tipe bak. Bak şunun tipe bak. Özellikle bak bak özellikle. Siz şu mavi olanın kazanabileceğini düşünüyor musunuz? Aa döndü. Ya şuna bak. Millet titriyor ya. Korkudan titriyor ya. E ben hareket ettiğini gördüm. Bu niye görmedi? Bak sen hile yapıyor.
Vay orospu.
Ulan var ya, bu adamı hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum ya. Adam her yerde bir uyanıklık peşinde. Oh, adamı öldüremiyorlar da ya. Ona dur bir dakika. Virüs adlı bir tane şey flash disk'te. Adamı virüsle öldürdüler. O öldü.
Ay ay düştü bu. Ya ya yazık turuncu canavara yazık ya. Körü körüne gitti çocuk. Ya bir de sorry diyor ya. Sen git üstüne düş sonra sorry de.
You? It's you! I did.
Ya bir de geri zekalı kaldırmaya çalışıyor. Ben bu kadar anlamadım bir karakter görmedim. Aa bu da ölecek. Ya adamın bir hatası üç kişi götürdü ya. Bu da gidecek.
Nope, you cannot hurt me, you know?
Bu da bunun ultisi mi lan? Ne zaman bir şey olsa hep yastıktan bir şey yapıyor. Aa en sonunda öldü. Hadi lan, hadi lan Pomni. Hadi aslanım geçersin lan. Aha bunlar bir şey yapacak. Bunlar bir şey yapacak. Ulan, ulan bu Jax de var ya, bu da az oyunluk değil. Bak sen adamı at gibi kullanmaya başladı. Aha döndü. Öldü, bunlar da öldü. Abi bir de durmaya çalışıyor gerizekalı. Ölü mü lan? Ha bu da öldü. Hayır, hayır, hayır. Ya Pomni de var ya her yerde kusuyor ya.
Come on, Yellow. Now's the time.
Ka- kaç kişi kaldılar lan? üç. Ya hayır lan, onu niye yapıyorsunuz? Koşsanız geçerdiniz ya. İlla bir şey. Al işte T V man oldu diğeri, diğeri kameraman oldu. Ne oluyor lan? Oğlum nasıl video? Bir dakika ben takip edemiyorum. Oğlum bebeği öldürdüler. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Ölüyordum sandım.
Ne oluyor? Al işte adamları dövmeye başladı. Al o da öldü. Oğlum herkes öldü lan. Ne oluyor? Ya bunlar da ölecek. Aa Pomni. Lan Pomni bir şey yapma. Oğlum bunlar bir şey yapmadı ya. Ha geçti mi?
What the?
Bir dakika bir şey diyeceğim. O kadar şey yaşandı. Sadece bu mu geçti? Oğlum o kadar kişi öldü. Ay, yemin ederim hayatımı izlediğim en saçma videoydu bu. Ya abi en sonu kus ya kus. Her yeri kusuyorsun. Aha madalya verdiler lan bir de. Abi de seviniyor gerizekalı. O o çıkış kapısını verdi. Hadi hadi çık artık, çık kızım ya. Çık da kurtul şuradan ya. Abi de teşekkür ediyor. Değil mi lan? Bir dakika bir dakika bir şey var.
Remember any.
Bir sonraki oyuna giden kapıymış. Yazık oldu. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Evet, videolarımızın sonuna geldik. Her böyle izlediğimiz video, animasyon bize bir şeyler öğretir değil mi? Böyle bize bir anlam katar. Peki ne anladık bu videolardan? Ben size söyleyeyim. Böyle abidik gubidik bilgisayar oyunu oynamayın. Sonra böyle içine giriyorsunuz, çıkamıyorsunuz. Olmuyor yani. Yapmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber Dijital Sirk'in en güzel animasyonlarını izledik. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsan like butonuna basmayı ve kanala hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Oh.